Spor Toto Süper Lig'inin bitiminde 2 hafta kala şampiyonluğa ulaşan Galatasaray Futbol Kulübümüzün değerli futbolcularını, teknik heyetini ve yöneticilerini kutluyor.
5 kişi bizim getirdiğimiz içme suyunu kullanıyor.
Ya biz 2002'den önce su içmiyor muyduk? Su içmiyor muyduk? Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili aramızda.
Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim.
Doğu.
Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim.
Doğu.
Ahlaksız adam.
Emperyalistlerin analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir. Cumhuriyet
Da milki İslam'ın kilidinden atılır dedik. Allah Efe Hazretleri'nin dediği gibi.
Muhterem Küçükçekmeliler, şu seçim bürosunun açılışında Küçükçekmeliler haykırıyor. Küçükçekmece'deyiz. Muhterem Küçükçekmeliler.
Sıkı durun. Bugünkü açıklama 2,5 milyar Suriyeli Türkiye'ye her an gelebilir dedi. 2,5. Ne yapacak? 6,5 milyar.
Da milki İslam'ın kilidinden atılır dedik. Allah Efe Hazretleri'nin dediği gibi.
İkincisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil bulabilirsiniz? Bulamazsınız. Olağanüstü güzel. Deniz temizlendi.
Profesör Doktor Emsalettin Ekmalettin İhsanoğlu'nun adayı üzerinde.
Özelleştirmeden yanalar. Bunlar palavracı.
Evet.
O kadar. Kemalizmi savunacağız.
Ha, sen Kemalistsin, ben komünistim.
Kemalist devrimi savunacağız.
Hadi bakayım.
Bırak palavrayı.
Sen bırak palavrayı.
Sen döneksin.
Sensin Dönek.
döneksin. Döneksin. Sen sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan etmedin mi?
Beyefendi sen ne dedin?
Evet.
Sen 12 Eylül geldiği için.
Göreceksin, göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Evet.
Aa bak.
Doğu.
Savunmadım. Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim.
Doğu.
Ahlaksız adam.
Alçak. Kuş.
Terbiyesiz.
Lütfen beyefendi.
Yapmayın.
Düğmeye basın anlıyor musun? Yukarı doğru çıkıyor ya.
Bir de belediyenin öncülüğünden kaynaklanıyor. Genel bir mezar
Şimdi var onu biz şimdi bak onu mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz. Öyle mi Yavaşım? Yani mezarlıklarda şu anda yoğun çalışma var. Yani temizliğinden tutun ağaçlandırma, çevre duvarlarının yapılması.
Eninde sonunda yol o tarafa düşecek.